Abi bak bu arada şeyini konuşalım. Arkadaşlar milletin anlama özürlülüğü var. Yok çözemiyoruz yani. Bu Japonya şey Assassin's Creed olayını konuşmuştuk. Ben demiştim ki yani ben oyuncuların çok bir bok olacağını düşünmüyorum. Ben oyuncuların direkt yani oyuncuların oyuncu, oyuncuların boykot yapabilme ihtimaline çok inanmıyorum. Şu ana kadar çok ender gördüğüm bir şeydir. Hani mesela Helldivers onlardan birisidir. Ama yani çok çok ender gördüm gerçekten yani. O kadar az gördüm ki. O yüzden çok inanmıyorum. Evet, Twitter'da ağlarız. Ondan sonra oyun çıkışı gelir. Oyun en çok satanlara oturur. Biz de böyle bakarız. otuz bir çekeriz. O yüzden hani yok. İnanmıyorum. Bunu anlattım ama ben de. Bu Assassin's Creed olaylarında bunu anlattım. Dedim ki hani eğer ciddi ciddi tepki vermek istiyorsunuz arkadaşlar, oyunuzu parayla konuşun. Hani çünkü şirketler yok abi siyahiymiş, yok bilmem neymiş bilmem ne, sikinde değil, paraya bakıyor. Sen ne zaman parayla beraber konuşmaya başladığında o zaman diyor ki ah siktir biz batıyoruz, batmayalım. Yok abi herif anlamıyor bak. Yoruma bak. Batu'nun bütün bu S C V olaylarında istinasal her zaman woke tarafında durup rasyon objektif takılması kadar itiyor. Adam rasyonelim diye laf sokmuş ya. Objektifim diye laf sokan adam var ya. Ya oğlum gerçeklerle niye kavga ediyorsunuz? Gerçek bir şey söylüyorum. Adam gerçekle kavga ediyor. Adam niye mantıkla konuşuyorsun? Sikeceğim belanı diye gelmiş git yorumlarda konuşuyor. Ya oğlum bu arada woke tarafında durmuyorum. Ben diyorum ki paso böyle ağlıyoruz. Bir sik değişmiyor. Demek ki o insanlar tepkili değil diyorum. Bu kadar basit yani. Ne yazık ki değişmiyor yani. Gerçekten değişmiyor abi. Yıllardır kaç kere gördüm ya. En büyük örneği al bak, en sevdiğim şeylerden birisi ya. Boykot Modern Warfare iki. Herkes Modern Warfare iki oynuyor. Yıllardır ya. Aynı bok yani. on senedir hiçbir şey değişmiyor lan. on sene önce de aynı bok yapıyorduk. Linçleyeceğiz. Asla almayacağız. En güçlü biz oyuncuları. Sonra hop bir baktın oyun çıktı. Allah Allah tüh ya. Elim kaymış almışım o yetmiş dolarlık oyunu. Tep, benim tepki çöpe gitti. Onu anlatmaya çalışıyorum oğlum. Tepki göstermediğiniz sürece herifler bunu yapmaya, sizi sikmeye devam edecek. Sikiyorlar da. Böyle yani. Twitter'dan yazarak tepki vermiyorsun ki heriflere. Herifin cüzdanına vurduğunda zaman tepki veriyorsun. Dur bir de burada bir, birisi daha vardı. O da çok komikti. Bu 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 bu. Bak her sene Assassin's Creed mükemmel bir fragman gaza gelmeden neymiş, en çok satan oyun olacakmış falan. Ubisoft bunu her sene yapıyor. Size yayıncılar mükemmel olacak, şöyle böyle olacak diye öğrenemeyiz. Ya bu videonun o kadar ya o kadar götüyle izlemiş ki videoyu. Videonun ortasında diyorum ki Valhalla bok gibi çıktı. O kadar götüyle izlemiş. Sonra bak devamı daha iyi. Sadece Siyahi Samuray falan hangi dizide hangi oyunda gördünüz? Bu arada var. Onu da geçtim de. Tepkiyse almadıysa adamız neyi alıp almayacağımız dingo. Bu kadar salak yani. Tam bir sıfır beyin. Ve be, YouTube zaten yorumlarına girmek için sıfır beyin olmak lazım. Sen sonra alıyorsun. Adam da seni sikiyor. Benim mi param? Benim param değil. Bana beleş geliyor oğlum oyun. Senin paran sikiliyor. Benim ise param sikilmiyor. Benim tuzum kuru. Bu arada trailer da bence de kötüydü yani. Hiç hype'lanmadım oyuna. O da ayrı. Bir de şimdi onu da geçtim abi. Şeyi de konuşalım. Hani ben şey dedim ya, Japonya'da bu satıyor dedim ya. Arkadaşlar Japonya'da Deluxe Edition'ı bak Dandik Edition'ı değil. En üst versiyonu üçüncü şu anda. Japonya'da. Birincisi Elden Ring'in diğer şeyi D L C. İkincisi Final Fantasy'nin yeni expansion'ı. Hani iki en büyük oyun yakın zamanda çıkacak. Üçüncüsü de Deluxe Edition. Bak en üst versiyonun ver şeyi. Assassin's Creed'in en üst versiyonu ya. En üst versiyonu. Ki bu arada ben pre-order yapacak kadar da hype'lı bir oyun olduğunu da düşünmüyorum. O da ayrı bir konu. Yani ben oyundan hiçbir şey de görmedim. Yani bilmiyorum, pre-order yapılacak kadar şey ama insanlar oğlum şu yüzden çok merak ediyor oyunu. Sadece bu arada Japonya'da değil, birçok yerde en üst tarafta hayvan gibi pre-order alıyor. Bir evet bak memleket sevgisi gibi bir şey var ama memleket sevgisinden daha önemlisi yıllardır beklenen bir şey abi bu oyun. Yıllardır ve yıllardır Japonya'da geçen bir Assassin's Creed isteniyor. Onun ilgisi bu. Oğlum Türkiye'de birinci ya. Türkiye'de ya. Arkadaşlar Türkiye'de biz istediğin kadar konuş. Al bak sana tepki. Al. Türkiye'de birinci, üçüncü ve beşinci ya. O yüzden hani komik geliyor bana bu konuşmalar. Hani boş, boş yani. Dünyanın en boşu bu tepkiler. O yüzden boş geliyor ya. Hani insanlar niye tepki geliyor o yüzden boş yapmayın demiyorum. Tepkiyi ama firmalar görmüyor. Çünkü Twitter'a bakmıyor. Adam bakıyor, Excel'ine bakıyor, bir bakmış milyon dolar kazanmışız. Allah Allah diyor. Tepki mi varmış diyor adam. Adam diyor ki daha da güzel. Tepki yiyelim de daha fazla satalım diyor. E baksana ya üç bin üç yüz versiyon, üç bin üç yüz T L'lik versiyon. Bu arada Türkiye'de de harbiden on tane satsa büyük ihtimalle birinciliğe oturuyordur. O da ayrı bir konu da. O, o da ayrı. Ger- gerçekten şeydir hani bu listede yani şu büyük ihtimal on adet satmıştır. Hani şu da dört, şu da altı. Hani Türkiye'yi gösterirken de çok da şey yapmıyorum. <laughs> Hani, hani böyle uçurmuyorum ama. Oğlum bak bak yani hepsinde ya. Bak burada işte tek mesela Amerika'da college football birinci. Çünkü college football'un özel bir versiyonu çıkacak. Destiny ondan sonra bak yine Ultimate Edition ya. Ben bu arada buna çok şaşırdım. Oğlum istediğim ben mesela bak buna tepki bir gösteriyoruz. Ona ben de gösteriyorum. yetmiş dolar yani yüz otuz dolarlık versiyon falan var. En çok satan yüz otuz dolarlık versiyon. Taşak geçer gibi yani. Ya o yüzden internette gördüğünüz tepkiyle oyuncunun genelinin şeyi tutmuyor. Onu anlatmaya çalışıyorum size. Hani Twitter'da evet bir tepki görüyoruz, bir şey görüyoruz ama firmaya bu yansımıyor. Firma bunun farkında bile değil. Ki şöyle de bir şey var. Assassin's Creed Shadows düşündüğünüz kadar tepki de almadı. Hani şu yüzden tepki almadı. Normalde bu tür konularda Kotaku çok büyük bir boş yapar. Ne zaman böyle hani bir kavga olsa, bir, bir işte S J V, anti S J V bilmem ne filan olayı olsa Kotaku dünyanın en büyük boşunu yapar. Dünyanın en salakça yerinden en salakça şekilde bir yorum yazar. Stellar Blade'de gördük. Yani dünyanın en büyük boşunu yaptılar. Bu Kotaku bile haber yapmadı doğru düzgün. Düşün yani. O Kotaku bile siklemedi durumu. yüz otuz dolar çok uçuk fiyat değil mi? Çok uçak. Acayip uçuk. Kesinlikle çok uçuk. Ama satıyor oğlum işte. P L P L'ye bakalım. Polonya'ya bakalım bak. Al Polonya. Bak yine iki, beş, altı.
Satıyor herifler yani. Onu diyorum hani bir Assassin's Creed gerçekten satıyor. Ben bunu hala nasıl... Ya bu arada evet satabilecek bir oyun ama bu kadar satmasını ben de anlamıyorum Assassin's Creed'in. O, o kısmı ben de hiçbir zaman çözemedim. Ben severek oynuyorum Assassin's Creed'leri. Bu benim için yıllardır söylediğim bir şey. Her Assassin's Creed'de bitiririm. Hatta yüzde yüz derim. Ha, Assassin's Creed'i savunur muyum? Savunmam. Asla savunacağım bir oyun değil. Çünkü yani ben seviyorum. Ama yani birçok insanı baydı. Çok da umurumda değil. Ama oğlum yani satıyor ya, satıyor. Baksana ilk beşte olan versiyonu Ultimate yüz yirmi pound ya, yüz yirmi pound amına koyayım yani. yüz yirmi poundluk versiyonu üçüncüye oturduysa demek ki tepki yok oğlum yani. Tepki yoktan kastım yani insanlar siklemiyor. Asıl oyuncu yani büyük kitle firmanın sikleyeceği şey sikle, umurumda değil. Onu anlatmaya çalışıyorum abi. Hani siz gerçeği sevmiyor olabilirsiniz ama gerçekler bunlar. Ha, gerçekle rahatsız olabilirsiniz. Ben gerçeği size söyledim diye bana rahatsız edebilirsiniz. Ama bu gerçeği değiştirmiyor. Bu şey gibi S J V'lerin de hani gerçeği kabul etmemesi var ya. Diyorsun abi ben böyle bir içerik istiyorum. Hayır böyle bir içerik istemiyorsun. Yok işte mor, kad- mor saçlı kadın istiyorsun. Hayır istemiyorum. Yo. Yani onlar ne kadar kabul etmiyorsa diğer taraf da o kadar kabul etmiyor gerçekleri. İki ekstremde tamamen gerçeklerden kopuklar. Yani direkt yok abi, gerçekler var. Gerçekler üzerine konuşalım. Ya iki tarafında ekstrem çok yoruyor beni. Yani adama diyoruz ki al gerçekler bu yani. Gerçeklerden de hani böyle kendi fikrim de değil bu oğlum. Bakıyorsun her PlayStation'ın store'una girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani ne kadar sattı ne kadar satmadı. İlk kaçta pre-order'da. Satıyor yani. Gerçekten Assassin's Creed satıyor arkadaşlar. Ve çok büyük ihtimalle de en çok satan Assassin's Creed olacak. Ya adamlar gidip en yüksek Ultimate Edition'ı alıyor bir de ya. Steam'de yok ne yazık ki. Ubisoft geri zekalı olduğu için yıllardır Steam'e çıkarmıyor. Çok satıyor. Yok evet. Assassin's Creed çok satıyor arkadaşlar. Her zaman çok satıyor. Yani hiçbir zaman düşük satmadı. En dandiği bile çok iyi satıyor. Mesela Mirage dandikti. Yani ortalama bir oyundu. Çok üzerine emek gösterilmiş bir oyun değildi. Ona rağmen hayvan gibi satıyor. Japonya'da bugün bile bir zenci günü uzaylı görmüş gibi davranıyor. O dönemde özellikle bir Assassin için. Assassin değil ki. İşte sıkıntı oğlum. Millet izlememiş bile. O dert o. Assassin değil oğlum karakter. Asıl Assassin olan karakter Japon kadın. İzle, yani millet trailer'ı bile izlememiş, yorum yapıyor. Assassin bile değil. Adam dev böyle gürbüzle dalan, kafasını yaran, direkt melee heavy weapon'la giren herif. Samuray oynamayacağız, kadını mı? Hangisini istersen. Yani neyi istersen onu oynayacaksın. O sana bağlı. Ya heavy weapon guy direkt şey. İkisi de değil mi? Ya şöyle ikisini de oynuyorsun. Bazı görevler olacakmış hani mecburi olan bir karakteri oynaman gereken, ama onun dışında ya şey gibi Syndicate'ı oynadınız mı bilmiyorum ama Assassin's Creed Syndicate'da da normalde bir karakterle oynuyorsun dışarıda full. Bazı görevlerde yani toplamda bir saat, bir buçuk saat, iki saat bir karakterle oynamak zorundasın. Ortak birini seçeceğimiz açıklandı mı?
Evet, onu biliyoruz. Hani bir karakter hangisiyle oynayacağımız, yani, yani karakter seçimi olduğunu, ikisini de seçebileceğimizi söylüyorlar. Yazan bir şey o. Şeyinde yazıyor. Alışveriş mağazasında. Ki ben mesela şey oynamayacağım. Ben mesela şeyi oynamayacağım. Ya ben Uga bu yani Heavy Weapon'la oynamak istemiyorum. Hiçbir zaman oynamak istemedim. Bir Valhalla'da Heavy Weapon'la oynadım. O da çok baydı mesela. Ben Assassinate yapmak istiyorum. Hani ben adamı gidip tık diye götünden bıçaklamak istiyorum abi. Bu kadar basit. Ben her zaman Assassin oynadım. Ya şeyde oynadım. Valhalla'da mecburi oynadım. Valhalla'da seni... Valhalla'da diğeri daha zevkli Stealth'ten de. Ki kızın şeyi de çok güzel gözüküyor. Hidden Blade'i de yan acayip güzel gözüküyor. Yani gerçekten çok çok şık gözüküyordu oyunun sonunda. Olayın Antik Roma olsaydı. Antik Roma oldu oğlum zaten. İki yani bütün Roma'nın içinden geçtik yani. C S duymasın o Blade yorumunu. Ya arkadaşlar yani yayıncılar arasında en çok Assassin's Creed oynayan adam benim. Gerçekten benim. Yani geçen olmaz. Gerçekten olamaz. Yani çünkü bütün oyunları yüzde yüz bitirdim. O oyunu her şekilde bitirdim. Yani full stealth'le de bitirdim. Şeyle de bitirdim. Bixi, Bix'in yani yüzde yüz bitirdiğini düşünmüyorum. Gerçekten bütün Assassin's Creed'leri Valhalla hariç yüzde yüz bitirdim. yüzde yüzden kastım hepsini platinledim. Xbox'ta yüzde yüz achievement aldım. Yani Origins ve Odyssey dahil. Ve yani, ama şey de değil ya. Mesela ben Assassin's Creed'de savunmam. Asla da savunacağım bir şey, yani şey değil. Yani savunmamdan kastım. Mesela millet boş yaparsa yani savu ben hani oyunu savunmuyorum. Milletin yalanlarını sadece çürütürüm. Adam mesela der ki abi oyunda ben gizli oynayamıyorum. Yalan, oynayabiliyorsun. Oynayabiliyorsun bu arada. Çatır çutur oynayabiliyorsun. Mesela Odyssey. Yok gizli oynayamıyorum. Oynayabiliyorsun anasını satayım. üç milyon gizli stealth can çaktım lan ben herife. üç milyon çakıyorsun ya. Oyunun ortasında başında yani başından hemen sonra üç milyon damage çakabiliyorsun ya herife. Adam oyundan siliniyor. Dosyadan sileceğim utanmasam herifi. Ki bu arada bunun da videosu var. Ya bir onlara şey yapıyorum. Ama mesela hani şeyi de anlıyorum. Mesela bazıları eski tarzı oyunu seviyor. Onlar için de Mirage yaptılar. Mirage'ı da yarım yamalak yaptılar. Alın amına koyayım susun diye yaptılar da. Odyssey stealth olarak çok iyi oyun. Kesinlikle katılıyorum. Ya Mirage çok kötü değildi de. Abi Mirage'ı gerçekten şey yaptılar. Abi eski oyunu istiyoruz, eski oyunu al sana eski oyun, Allah belanızı versin deyip yaptılar. Ve şeyi de anlıyorsun. E, eski oyunu istemiyoruz. Yani ben, ben istemiyorum mesela. Çünkü eski oyunun çok eksiklikleri var. Yani gerçekten çok eksiklikleri var yani. Oyun dizaynı olarak, görev yapısı olarak, bilmem ne olarak modernleşmeliydi. Ben R P G'yi mesela seviyorum. Gayet hoş olduğunu düşünüyorum. R P G olduğunda da bence çok güzel gitti seriye. Valhalla'da ne eksik hala tam üzerine parmak basamıyorum. Tam da onu söyleyemiyorum. Yani gerçekten söyleyemiyorum. Hani abi evet Valhalla'da bu eksik de diyemem. Hikaye eksik değil de yani hikaye evet şey yapmıyor. Ben normalde Assassin's Creed'de mesela hikaye yani birden yüze kadar bir şey gibi düşünelim. Bir koşu gibi düşünelim. Son iki yüz metrede hızlanmaya başlarsın. Böyle bir anda coşmaya başlar abi. Hikaye. Top uçmaya başlar. Tam o dönemde hiçbir şey olmuyor Valhalla'da. Yani gerçekten hiçbir şey olmuyor. Çok bayık. Far Cry'ı ben abi dörtten sonra saldım. Far Cry dörtten sonra yani Ubisoft'un hani hep şey lafı vardır, hep aynı oyunu çıkartıyor. Gerçekten hep aynı oyunu çıkarttı. Tek seri Far Cry. Hiçbir şey değiştirmiyorlar.
Mesela Assassin's Creed'de her oyun yeni bir şey deniyorlar. Farklı bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bir şeyler değiştiriyorlar. Far Cry'da dörtten beri aynı. Üzerine bir de Far Cry Avatar çıkardılar. Abi ben şey lafını sevmiyorum bu arada. Yukarıda biri dedi R P G'ye geçtikten sonra isim değiştirmelilerdi. Yo, değillerdi. Niye isim değiştirmek zorundalardı ki? Oyun yapısı deyince hikaye mi değişmek zorundasın? God of War'da hiçbir şey öyle bir şey olmadı. God of War'da oyun hack and slash'ten adventure, action adventure'a döndü. Hiç kimse naz etmiyor. Değişmek zorunda değiller. Yani oyunlar, evrenler değişir, gelişir. Aslında ne alakası kaldı ki oyunun? Var, hayvan gibi var. Oynamıyorsun oğlum. İşte ben buna karşıyım. Ben şu anda mesela bak oyunu savunmuyorum. Oyunu oynamadan oyun üzerine yorum yapıyorsun. Aslında ne alakası kaldı dediğin oyun Odyssey şu anda ikiden sonraki en iyi assassin olabildiğin oyun. Problem o. Oynamamışsın. Oynadıysan da assassin olmayı hiç denememişsin. Çünkü denersen hayvan gibi vurabildiğini ve hayvan gibi assassin olduğunu ve çok daha zor bir assassin olduğunu, hani böyle adamı ıslık çalıp çağırıp tek atma değil de gerçekten oynadım. İşte abi oynamamışsın, hani oynama, oynadım diyorsun ya. Yani ben de tam onu söylüyordum. Assassin olarak oynamayı denememişsin. Assassin olmak derken görmez olan adam öldürmekten ziyade hikaye olarak kastediyorum. Yani şimdi hikaye olarak Assassin ve Templar hikayesi olarak ne kaldı? O konuda katılıyorum sana ama o konuda şöyle katılıyorum. Asıl bence sıkıntısı onun şeydi. Asıl hikayeyi siktiler. Şeyi siktiler. Günümüz hikayesini siktiler. Evet yani bu İSU'dur, günümüzdür, bilmem ne. Ki bu arada Odyssey'de de bunu toparlamaya başladılar. En büyük problem de oydu. Onu da siktikleri oyun bu arada ama. Şimdi bak böyle diyoruz ama herkesin en sevdiği iki tane Assassin's Creed oyunu dersen dört der. Bunu da en çok siken oyun dörttür. Çünkü o hikayeyi ana siken, o hani asıl bizim sevdiğimiz o Templar bilmem ne hikayesini, o dış hikayeyi siken de dörttür arkadaşlar. Bu yüzden komik geliyor bu dediklerimiz bir yani genel olarak. Hani asıl başlatan, hani o şeyi siken, ana hikayeyi yok eden, o böyle hani orayı bir sikelim ne olursa olsun dört sikti abi onu da. Ya o yüzden çok tezat şeyler var yani, milletin savunduğuyla gerçekte olan çok komik şeyler var yani. Ya o, o yüzden hani dediğine ben de katılıyorum. Ben benim mesela en sevdiğim şey oydu. Hani benim mesela Assassin's Creed ikide en keyif aldığım şey bu gizli gizli şeyleri yapıp hani bütün secret şeyleri toplayıp bu İsular hakkında bilgiler öğrenme, Adem Havva'nın fabrikadan kaçma şeyi, hani bu İsulardan kurtulma hikayesi, Apple of Eden'ların nelerden üretildiği, neden üretildiği, nasıl kullanıldığı, İsuların aynı cycle'ı bozmaya çabalaması. Muazzam hikayeler bu arada. Gerçekten birçok kişinin de oynamadığı şeyler bunlar. Çünkü oyunu yüzde yüz bitirmediğin sürece bilmiyorsun bunu. Benim de en sevdiğim şeyler bunlar. Ama yani hani bu R P G'den çok daha önce çöp oldu. Yani gerçekten R P G'den çok çok daha önce çöp oldu bu dediklerin. Kaçıncı oyun? İkinci oyundu bu. Adem ve Havva olayı ikinci oyun. Diyorum ya birçok kişi aslında Assassin's Creed'i oynamıyor bile. Oy-, oy-, oyunun ne olduğu hakkında hani şeyi bilmiyor. Hayvan gibi oynadığım için oğlum. Ya gerçekten o kadar fazla oynadım ki Assassin's Creed. <laughs> Oynama şunu Odyssey mi Valhalla mı? Odyssey. Kesinlikle Odyssey. Kesinlikle Odyssey. Ha bu arada bilmesine de gerek yok oğlum insanların hikayesini. Ama yani Assassin's Creed bozdu deyip hikayesi artık uymuyor deyip ondan sonra hikayede bilmiyorsan kom taşak geçerim seninle. Yani o, o bana şey geliyor. Hikaye hakkında bozduğu yorumu yapacaksan hikayede bilmen gerekiyor gibi yorumluyorum. Yani senin dört mesela hikayesi kimde olma. Olmasına gerek yok oğlum zaten. Kim neyi seviyorsan sev yani.
Vallahi sırf Ragnarok D L C övüldüğü için. Ben oynayamadım. Ben dedim ya ilk defa yapamadım. Dayanamadım. Yani ilk defa oynayamadığım, bitiremediğim bir Assassin's Creed oyunu ana hikayesi dışında şeydi. Valhalla'ydı, yapamadım. Bitiremedim. yüzde yüz yemedim yani. Mirage'ı yüzde yüzledim. Mirage çok kolaydı yüzde yüzlemesi. Eski oyun tarzında olduğu için gerçekten çok kolaydı. Çok easy bir yüzde yüzdü. Hani baya baya bir easy bir yüzde yüzdü o. Diğer oyunların yüzde yüzüne kaç saat sürdü? Eski oyunların yüzde yüz demek çok kolay. Eski oyunlar düşündüğünüzden çok çok daha kolay yüzde yüzleniyor bu arada. Origin çok uzundu. O Origin Odyssey değil ama Origin çok uzun sürede bitti. Origin çok uzun sürdü abi yani. Origin'de bir de yani bütün bölgeleri açman gerekiyordu. Abi çöl. Çöl olduğu için yani çok küçük detaylar açılmamış kalıyor, fark edemiyorsun. Bir iki tane de çok kanser görev vardı. Bir tane işte Cyclops gibi bir şey vardı. O Cyclops'u belli bir açıyla öldürmem falan gerekiyordu bilmem ne. Yani böyle bir kanser şeyler vardı. Onlar yormuştu beni, hatırlıyorum. Son iki, iki tane görev kalmıştı bende. İki achievement kalmıştı. Birisi o Cyclops göreviydi. Ona peri mi atmam gerekiyordu? Bir şey bir tarzda mı öğrenme, öldürmem gerekiyordu? Ne, neydi bilmiyorum. Bir de her yeri açmaktı ama her yeri açmakta da bir tane görev vardı. Onu hallettim direkt. Ayrıca oyunları nasıl diyorsun? Daha gerçek takılan iş ekipmanları takım üstünde teknoloji. Drip. Ben tamamen drip check abi. Yani zaten oyunda gerçi ilk çıktıklarında olmuyor da yani armor'un görünüşü benim için önemli olan şey. Hani ben tamamen yani oyun hele R P G olduktan sonra Assassin's Creed'i kırmak çok kolay. İnanılmaz kolay. Odyssey falan. Op build yapmak dünyanın en kolay şeyi. Hani böyle üç milyon beş milyon hele stealth oynuyorsan, hani uga buga girmiyorsan, stealth oynuyorsan herkese tek atabiliyorsun. Sadece herkese tek atmıyorsun. Birisine tek atarsan zaten hepsi her birine ışınlanabildiğin için otuz kişiye tek atıyorsun aynı anda. Hiçbir sıkıntı yok. Ben görsel o yüzden hani ondan sonra hiçbir derdi olmuyor. Tabii tabii. Hangi zorlukta? En zorda bitirdim. En zorda bile tek atıyorsun her şeye. Odyssey çok iyiydi ya. Odyssey gerçekten çok. Odyssey'in D L C'si o kadar iyiydi ki yani. Uf. Gerçekten çok iyiydi abi. Yapmışlar, kuklamışlardı gerçekten. Bir de dolu doluydu o map. Hani o D L C map dolu dolu bir map'ti yani. Shadows'un D L C'leri I S O'lara bağlanmayacaksın ama bir resim paylaşma I S O'lara alakalı bir şey yoktu. Ya D L C'yle paylaşmalarına gerek yok. Oyunun arka tarafında olsun. Ya bilmiyorum ya yani. I S O olayını da sıçtılar abi. Yani şey olarak çok sıçtılar. I S O olayı koptu gitti. Şimdi Valhalla ile beraber biraz daha koptu. Çünkü spoiler vermeyeyim de hani oynayan oynamıştır. Nasıl yapacaklar hiçbir fikrim yok. Ne yapacak? Yani nereye gitmeye çalışıyorlar onu da bilmiyorum hikayede. Çünkü bir ara eskiden Assassin's Creed iki döneminde Assassin's Creed ikinin bütün hikayesini yazan bir tane şeyi, daha sonra bir tane yarışma gibi bir şey açtılar. Ansiklopedi yarışması. Ansiklopedi yarışmasını kazanan herifi işe almışlardı Assassin's Creed iki lore'unu yazsın diye. Arka lore'unu yazsın diye. Şu anda o yani o herifin işte olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ben Ragnarok'taki I S O olayını bilmiyorum bile, oynamadım düşün. Yani Ubisoft oyun her oyuna değil ya, hit or miss ya. Ubisoft çok enteresan bir firma. beş tane bok gibi oyun çıkartıyor, bir tane banger çıkartıyor ondan sonra çok güzel. Ama mesela banger çıkarınca da o banger'da reklamını yapmıyor. Mesela Prince of Persia. Prince of Persia'nın yeni bu Metroidvania oyunu çok iyi. İnanılmaz iyi. Hiç kimse reklamını yapmadı. Yani reklamını yaptırmadı heriflere. Ama sen git Skull and Bones'a reklam ver. Ya Skull and Bones'a niye reklam veriyorsun? Skull and Bones gerçekten güzel bir oyun olma ihtimali olan bir oyun mu ya? Ve kötü de değildi bu arada Skull and Bones. Beklediğinden daha iyi çıktı bu arada. Ama yani tutma ihtimali var mıydı? İnandık mı buna? Bir de dört A olayı, of. Shadows'dan sonra Codename Hexe mi çıkacak? Evet, Red çıkacak işte. Codename, onun ismi Red. Bakalım. O ya şu anda bu arada ha, inanılmaz bir şey var. Red D L C gibi bir şey mi? Shadow Red değil miydi? Evet, Shadow Red'de doğru. Hexe'yi yapıyorlar şu anda. Infinite, pardon. Assassin's Creed Infinite. Infinite pardon. O. Infinite o. O kadar fazla şeyleri var ki, Codename var ki aynı anda altı tane şu anda Assassin's Creed oyunu yapıyorlar bu arada, bilmiyorsanız. altı. Biraz fazla yapıyorlar yani. Evet, biraz biraz fazla yapıyorlar gerçekten. Evet, batarsa sağlam batacaklar. Yani şu anda gerçekten adamlar bütün şeylerini, bütün paralarını, bütün şeylerini Assassin's Creed'e veriyorlar. Olay da şu, Assassin's Creed'de Infinite yapıyorlar. Infinite Hub gibi bir şey yapacaklar. Live Service'e çevirecekler. Daha live service değil aslında. Fikir güzel bu arada. Ben özünde fikri beğeniyorum. Ama yapabileceklerine inanmıyorum. Fikri beğeniyorum ama. Fikir şu. Assassin's Creed'i Infinite'ı bir hub yapıyorlar. Oyun temelini yapacaklar. Bir temel Assassin's Creed oyunu yapacaklar. Sonra üç ayda dört ayda bir küçük hikayeler çıkaracaklar. Mesela Ezio'nun Floransa'ya gittiği bir hikaye. Böyle hani bir saatte bitecek bir şey değil. Yine böyle hani açık oynayabileceğim bir şey. Hitman gibi. Evet. O Ezio bölümü olacak. Ondan sonra Assassin's Creed üçteki karakteri konuşmayacağım. O ölsün gitsin. Altair'in başka bir yere gittiği bir görev. Fikir çok güzel. Yani özünde fikir çok çok iyi. Yapabilirler mi kısmında patlıyoruz. Ya orada ben inanmıyorum bu heriflerin düzgünce yapabileceğine buna. Ve evet, kötü tarafı başaramazlarsa da sıçar oyun. Yani Assassin's Creed serisini bitirirler. Ya öyle sikerler seriyi. Yani en büyük problem de bu. Her hikaye ayrı para alırlar. İşte orada o dengeyi de çok iyi tutturmalı lazım. Ya her hikaye para alacaklar. O da garip bir durum. Ya da her hikaye farklı para almayacaklar. Oyun bedava olacak. Daha sonra ana Infinite'i alacaksın. Ona yetmiş dolar vereceğiz. Onlar bedava olacak. Battle Pass satacaklar ve Battle Pass'in yanında kıyafet bombalayacaklar. Ben buna okeyim bu arada. Bir kere en başta yetmiş dolar baz oyun okey. Sonra ben Battle Pass alayım, kıyafet alayım. Çok mantıklı. Ama yani Ubisoft olduğu için en salakça kararı vereceklerini düşünüyoruz. Çünkü Ubisoft'lar. Bu yüzden de büyük ihtimalle bu dediklerimizin hiçbirini yapmayıp hem oyunu yetmiş dolara satıp hem bütün D L C'leri, hikayeleri ayrı ayrı otuz dolara satarlar. Üzerine Battle Pass bir de kıyafet satarlar. Neyse, Shadow satacak. En azından onu biliyoruz. Shadow satacak değil, Shadow satmış zaten arkadaşlar. Yani onu görüyoruz. Shadow şu anda inanılmaz bir sayıyla gidiyor. Bütün yani az önce baktık, hem PlayStation Store'da hem Amazon'larda her yerde ilk üçte, minimum ilk üçte ve yani ilk üçte olan versiyon da Ultimate Edition yüz elli yüz otuz dolar yüz kırk dolar olan versiyon, hani ucuz olan versiyonu da değil. Hayvan gibi satış Rakamı yakalamışlar. Gidiyorlar. Şeye bakalım. Sayı var mı ne kadar satan? Yok, sayı söylemezler. Sayı oyun çıkınca söylerler. O kadar konuşulmasına rağmen mi? Abi o kadar işte sıkıntı şu. O kadar konuşulmuyor. Echo Chamber'ında yaşıyorsunuz. Anla ki oyun camiasında konuşan çok az adam var bu olayı. Hani o dramayı konuşan, o bak dramanın ne kadar konuşulmadığını şöyle özetleyebilirim size. Kotaku'da Kotaku boş haber yapmadı. Bak Kotaku diyorum yani Kais, I N G Kotaku Kai Cenat hakkında boş yapan I N G bu konu hakkında bir tane haber girdi ve geçti. İkinci, üçüncü boş haberi yapmadı. Bak bu herif Kotaku boş yapmadıysa haber değildir. Yoksa Kotaku bombalıyor boş haberleri yani arka arkaya. Ya biliyorsunuz Kotaku'nun boş haberlerini yani. Ya şuradan belli oluyor oğlum. Baksana yani. Şu, bak Kotaku'nun ana sayfasına giriyorsun. Bakıyorsun yani. Yok lan yok, haber yok yani. Tabi tabi yok. O yani onu tekrar göstereyim. Ya ben açıkçası oyunculardan hiçbir zaman tepki göstermelerini beklemiyorum. Çünkü tepki gösteremiyorlar oyuncular. Özür dilerim ama yani sıfır. Bak abi bak. En çok bak Türkiye'de biz çok konuşuyoruz diyoruz ya bak. Al. Türkiye abi. Türkiye PlayStation'a bak. Tepki aynen. Birinci, üçüncü, beşinci. Lan üç bin üç yüzlük versiyon ilk üçe girmiş ya. Türkiye lan. Aynen öyle abi. Tepkiyi gösteriyoruz şu anda. Herkes, herkes ooo. Almayacağız abi. Şuna bak bak Japonya abi. Bak bak Japonya. Hani e, asıl Japonlar sinirli. Üçüncü. Bak Ultimate Edition üçüncü ya. Ultimate Edition oğlum. Birincisi Elden Ring zaten bir aya çıkıyor. Dawntrail o da yakın zamanda çıkıyor. Dawntrail bu arada Final Fantasy'nin yeni expansion'ı. Hani adamlar Japonya'da en çok oynanan M M O. Üçüncüsü de Assassin's Creed Shadows. Yok abi tepki mepki. He tabi bu ikisi de bir aya çıkıyor. Aynen öyle. Bu ne harbiden? Aa, Earth Defense Force. Bunu biz oynamıyoruz arkadaşlar. Bu oyunu biz oynamıyoruz. Bu oyun Japonya'da çok oynanan bir oyun. Bu seri. Ya şey böcekler var. Böcekler çıkıyor, sen de parça. Helldivers gibi bir oyun. Ya benim asıl şeyim, ben millet niye sinirli demiyorum. Sinirinizin ne yazık ki yani paraya dönüştürmediğiniz sürece, parayla tepki göstermediğiniz sürece firmalar da siklemeyeceksiniz diyorum. Ya bak en sevdiğim on sene önceden hikaye getirdim size. Modern Warfare iki. Grubun Steam grubunun ismi Boycott Modern Warfare. Oyun çıktığı an S S bu. Oyuncuların yarısı bak bakayım ne oynuyor. Al sana boykot abi. İlk defa gördüğüm bir olay değil bu arkadaşlar. O yüzden böyle konuşuyorum. O yüzden çok satacak bir oyun olacağını düşünüyorum. Çünkü bir de insanlar da şeyi çok bekliyordu. Japonya'da geçen bir Assassin's Creed'i de çok bekliyorlardı gerçekten. Yani gerçekten çok bekliyorlardı. Ben beklemiyordum işin komik tarafı. Yani benim öyle bir Japon hani şeyim olmadığı için hani benim benim çok şey yaptığım bir şey değil, umursadığım bir olay değildi. O yüzden ben mesela çok şey değilim bu konu hakkında hani eh, reklam oldu S olur mu diye şimdi o daha fazla satacak. Çok iyi <laughs> taktik değil mi? Oğlum ya Ubisoft o kadar akıllı firma değil açıkçası. Ama çok işlerine yaradı. Tabii. Yani Ubisoft bunu gerçekten planlayabilecek bir herif değil ama <laughs> iyi reklam oldu. Geliyor geliyor. Türk Türk operatörü geliyor inşallah arkadaşlar. Geldi ya. Geldi. Dur şeye bakacaktım. Amazon Co J P'de en çok satan oyun ne? Nintendo dominasyonu, Xbox kontrolörü, PlayStation beş oyunu diye bakacağım. Ya özetliyor arkadaşlar. Yani yazılım olarak baş baktığında hani Games'e baktığımızda birincisi Assassin's Creed Shadows ise oğlum on Da Collector's Edition'ı var heriflerin bak. Trend olması normal değil mi? Tepki olsaydı normal olmazdı işte, onu anlatmaya çalışıyorum. Bence de normal. Ben zaten Assassin's Creed'in nasıl oluyorsa hayvan gibi sattığını düşünüyorum. Ama bence de normal işte. Ama bazı insanlar gerçekliğe inanmıyor. Hani o kadar şey inanıyor ki ben bu gerçekleri söylediğimde ben woke oluyorum. Gerçek gerçekleri söyleyen adam değil, woke adam olmuş oluyorum gerçekleri söylediğimde. Gerçek rahatsız ediyor herifi. Ya herif gerçekle bire bire çıkıyor. Oğlum gerçek mi anasını satayım? Ne yapayım yani? Yalan mı söyleyeyim sana? Yani girip bak. Kendin bak yani. Gerçek seni rahatsız ediyorsa gözünü kapat abi, ne yapayım yani. Figürü güzelmiş değil mi? Ben de figürünü alasım geldi ya.